Merhabalar, ben Mustafa Balbay. Sizlerle on sekiz Ocak iki bin yirmi iki Salı günü Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanan köşe yazımı paylaşmak istiyorum. Edirne, İmralı, Ankara, Diyarbakır hesapları. Turgut Özal'ın P K K için üç beş çapulcu dediği bin dokuz yüz seksenli yılların ortasından, Erdal İnönü'nün ülkemizin bütün kentleri T B M M'de temsil edilmeli deyip milletvekili listelerini paylaştığı bin dokuz yüz doksanlı yılların başından beri Türkiye'nin terörle mücadele, iç barışını koruma, demokrasiyi özgürlüklerle güvenlik dengesini güçlendirme mücadelesini yazıcı gözüyle izliyoruz. kırk yıla yaklaşan zaman diliminde devletin konuya bakışı sık sık çatallaştı, şaşılaştı. Gün oldu dağda silah tutacaklarına ovada siyaset yapsınlar dendi. Gün oldu son teröristi bitirene dek diye başlayan cümlelerle operasyon üstüne operasyon düzenlendi. Özal'dan beri dokuz kez kamuoyunda eve dönüş yasası diye bilinen yasal düzenleme yapıldı. Hedef terör örgütüne katılmış olanları kurtarmaktı. dokuz yasanın ikisi A K P iktidarı döneminde çıkarıldı. Her seferinde eve dönüş yerine başa dönüş yaşandı. İktidarlar şiddetli devlet ile şefkatli devlet arasında gidip geldiler. Tüm bu gidip gelmelerde her şeye karşın olabildiğince net bir duruş oldu. Örneğin eve dönüş yasası uygulanacaksa bilinirdi ki bu yönde bir irade deneniyor. Tersi ise gelsin devlet için kurşun atan, kurşun yiyen. Ta ki A K P iktidarına dek. Ne zaman şiddetli, ne zaman şefkatli belli değil. Çoğunlukla ikisi de. Aralarındaki tonlarla birlikte. Son örnek Erdoğan'ın şu sözü. Edirne'deki İmralı'dakine hesap verecek. Ne oluyor? Habur mahkemelerinden bu yana duyduğumuz en ilginç yargılama, hesap verme yöntemlerinden biri mi? Cümlenin Türkçesi şu: Selahattin Demirtaş, Abdullah Öcalan'a hesap verecek. Demirtaş kim? altı yıldır tutuklu yargılanmakta olan H D P eski genel başkanı. Öcalan kim? yirmi üç yıldır hapiste olan terör hükümlüsü, terör örgütü lideri. Demirtaş'ın Öcalan'a hesap vereceğini de bu ülkenin Cumhurbaşkanı ve iktidardaki A K P'nin genel başkanı söylüyor. Şahsım bir yandan muhalefeti, muhalefet partilerini terör örgütüyle işbirliği yapmakla suçluyor, bir yandan da kendi tarifiyle terör örgütüyle adı bütünleşmiş olanlardan birini sanık, ötekini onun yargılayıcısı yerine koyuyor. Terör örgütünün başına genellikle bölücü tanımı konur. E, bu tablodan şu mu çıkıyor? Bölücü örgütün içinde bölücülük yapmak için taraflar arasında hakem olmak.
Neresinden tutsanız sakat. Ekonomide e, bir iddiaları var. Türk tipi modeller. Bunun ekonomiyi nereye götürdüğünü görüyoruz. Şimdi terörle mücadele için benzer bir yola girilmiş görünüyor. Bütün bunlar bir seçim daha kazanmak için. Bunun görünen yüzü H D P ile ilgili hesaplar. Temmuz'da Diyarbakır'a gidip açılım masasını ben devirmedim diyen Erdoğan şimdi mecliste görmek istemediklerini sıralıyor. Bütün bunların bir gerisinde H D P'nin önümüzdeki seçimlerde izleyeceği politikayı etkilemek var. Bir yandan H D P hakkında en ağır adımları at, bir yandan H D P'yi etki edebileceklere zarf at. Edirne'deki rehin tutulan mı? İmralı'daki pazarlık yapılan mı? Ankara kulislerinde günün sonu hep seçimlere çıkıyor. Sızan haberler o ki A K P H D P'yi şu planı kabul etmeye zorluyor. Cumhurbaşkanlığında oyunu bize ver, milletvekilinde önünü açalım. İstediğin kadar vekil çıkar.